Ha, adam koşuyor keltoş. Sen oradan geç bak ben neler yapacağım. Evet, öldü. Bakın orada da ben. Kafam görünüyor. Solda. Bu bizim rakibimiz. Hani biliyorsunuz. Parkurlar yapan öldü. Hadi gülü gülü. Şimdi. Burayı geçmekte bir cacık yok zaten. Ölürsem ama çıldırırım. Neyse, öldürmedim. Hani bu kadar artistik bu rezil olmak. Zaten kolay bir bölümdü. Şöyle geliyoruz.
Hı.
Oğlum finali kolay yapmışlar. Şöyle atıyoruz kendimizi arkadaşlar. Evet. Sessizleşti. Hikmet.
Hı.
Sona geldim. Evet.
Öyle.
Orada bizi ben karşılıyor. Welcome. Evine hoş geldin. Ed yazmış. Evet.
Sonucunu tahmin edemezsiniz oyunu.
Neyse artık. Bakınız. Görmüş olduğunuz üzere. Pislik Ed yiyor beni. Öyle.
Tabii bildiğin ağzıyla yiyor.
Tabii la. Boynunu falan kırıyor.
Hı. Oha.
Vallahi bak. Videoda görürsün.
Onlar arkadaş değil mi? Normalde onlar ne oluyor?
Arkadaşlar. Ya oyundan başından beri oyunculara arkadaş rolü gösterildi. Ama meğersem Allah. Meğersem Ed beni yemek için geçmiş bu parkurları.
Hmm.
Bu şekilde bir sonu vardı. Ben bayağı şaşırdım. Hani güncelleme gelmiş bir de. Ama o güncelledikleri bir tek yılbaşı şapkasını çıkarmışlar. Hani bu kadardı. Saçma bir final olmuş bence. Hiç.